Bakın temel kazılıyor. Temellerde hep su var. Burası da dere kenarı. Buradan yakından çekeriz. Daha önce bura kapalıydı, çekememiştim. Bakın sondaj mı yapıyorlar? Etraf bu şekilde. Burası Cumhuriyet Mahallesi diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Amca burası Cumhuriyet Mahallesi mi geçiyor? Burası? Şu Armutlu alanı mı? Amca da bilmiyor. Yok, caddenin bu tarafı ya. Bu kazılan yer Armutlu mu? Tamam. Ha, Cumhuriyet öbür bir üst. Eyvallah. Armutluymuş dostlar. Ben Cumhuriyet zannettim ama. Evet, burası da işte Büyük Park'ın ön tarafı. Aslında Büyük Park'ta çekmek istiyorum. Onu başka bir videoda yaparız, olmadı. Çok çekilecek, çok gezilecek yer var. Çünkü Antakya gün be gün tutmuyor. Sürekli değişiyor. Yerler değişiyor. Enkazlar değişiyor. Farklılaşıyor yani, sürekli bir farklılaşma mevcut. Burasının şu çamuru bitmedi. Ne zaman buradan geçsem yoğun bir çamur var. Geçen ay burada arabadan geçtik. Daha beterdi. Yine biraz şu ortalar, ortalara doğru biraz kurumuş. Bakın Büyük Park'ı şöyle göstereyim. Yavaş abi, yavaş yavaş baba. Bizi yakma. <laughs> Çamur etme bizi. Adam hiç ya bana mısın demiyor ya. Erol Bilecik Okulu'nu yıkmışlar burada. Endüstri Meslek Lisesi eski ismiyle. Etraf bu şekilde. Şurada Sağlık Müdürlüğü vardı. Evet, aksiyon macera Antakya merkezde devam ediyoruz. Şurası, ooo, bura çukur mu? Düşmeyelim. Pek değilmiş. Şurası çukur. Vali konağı yıkıldı. Yok yani şu an yerinde. Oraya bayağı bir para harcamışlardı o dönem. Hemen yanında müzenin tadilatı var. Ticaret Sanayi, Sanayi Odası mı burası? Orası yıkılmamış. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin ara sokağı. Karşı arası. Evet, TOKİ Cebrail Cumhuriyet çevirmiş durumda bakın. Tadilat yapılıyor. Burası da Büyükşehir Belediyesi'nin enkazı. Şurası da eski Antakya Belediye taş bina. Ya Büyükşehir'e aitti. Daha önce Antakya Belediyesi'ydi. Burası da Ziraat Bankası'nın olduğu taş bina.
Müzenin olduğu yer tadilat yapılıyor. Tekrardan taşlar getirilmiş. Yapmaya çalışıyorlar. Çarşı bu şekilde. Abi trafik de o kadar yoğun ki. Ya beni hızlı hareket etmeye yönlendiriyor. Şöyle bir Atatürk Caddesi yapmak istiyorum aslında. Ne durumda diye. Evet, köprü başındayız. Atatürk Caddesi'nde yine aynı. Değişen pek bir şey gözükmüyor. Etrafı kapalı. Şurası Cumhuriyet'e çıkan sokak. Çamur olduk yine vallahi var ya, ben çamuru hiç sevmiyorum. Mutlaka doğaya faydası vardır ama şu anda bana zararlı yani. Köprüdeyiz dostlar. Etraf bu şekilde. Burada prefabrik çarşı yapmışlar. Uzun çarşı. Güzel bir fikir, güzel bir düşünce bence. Konteynerler devam ediyor tabii. Uzun çarşının ön tarafında. Kemal Paşa. Orada da bir şeyler çevirmişler. Uzun çarşı herhalde. İnşaatı. Vallahi burayı da çevirmişler. Uzun çarşıya da başlıyorlar. Bak geçen ay böyle değildi. Bu ay çevirmişler. Biliyorsunuz ben ayda bir geliyorum buraya. Ayda bir on on beş gün geliyorum. Evet, buradan iletişim dükkanları. İşteki iletişim. Selamünaleyküm abi. Burada artık son durak yapacağız arkadaşlar. Çarşı bu şekilde. Bakın şurayı prefabrik çarşı mı yapacaklar? Evet, burası prefabrik çarşı. Bu şekilde dostlar. Herkese selam olsun. İşteki iletişimin önünde noktalıyoruz videomuzu. Hepinize selamlar. Hoşça kalın dostlar.